Allah Allah, ne olmuş lan? Yalnız harita güzel ha, şekilli şukullu. Buradan ortaya ben tikle güzel saldır. O zaman gireyim. Çok güzel ulti var. Ultim gitmiş. Ulan mı lan buraya? Önümü açtılar ya. Of of of. Ya geri zekalı ya. Hayır. O da güzelmiş ha. Ne demek kaybet? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün bu yeni gelen haritayla ilgili birazcık oynayacağız arkadaşlar. Ee, bakalım neler seçebiliriz. Burada arkadaşlar atıcı falan seçilir de ben şansımı Surge tarafından kullanmak istiyorum. Hadi bakalım. Neyse ki karşı takımda da hiç Surge yok. Çok güzel başladık. Güzel ultiydi ha.
Hadi bakayım. Abi inanılmaz ya. Adamlar bir kere öldürüyor. Neyse la fakirler, ben de geldim. Hı, adamsın reis. Hadi be, gidemedim. Abi gelsin biri artık. Heh, Primo sen gel. Senden güzel ulti kasılır. Aynen reis, aynen. Selamünaleyküm Osman Gültekin, sen misin? Neyse hala öndeyiz. Şöyle geleyim abi ben senin yanına. Hayır Primo sen gelme. Abi ya hayır ya. Sen gelme ya. Abi ya. Yaptığınız hak değil. Kesinlikle değil. Arkadaşlar bir iki maç daha atıp muhtemelen kapatırım videoyu. Şimdi videolar çok kısa oldu demeyin. Bir de yapmamı istediğiniz challenge'lar falan varsa arkadaşlar yazabilirsiniz e, yorumlara. Tabii isterseniz yani, sizi zorla tutan yok. Böyle atarsam senin tövbe estağfurullah. Onu al artık. Onu al artık. Heh. Babalara gelsin. Kurşun iki buçuk milyon. Sen öyle git abisi, ben de şuraya geçeyim. Aa, fake. Menzilim yetmiyor.
Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. Hadi be. Bellboy Mike. İsme bak. Hayır. Ha tamam. Aa, A F K kaldı lan, ne güzel. Tamam abi. Lobidekilere selam. Kupa kasmak budur. Arkadaşlar biliyorsunuz e, kupa kupalarda düştü. E, yeni sezon geldi çünkü. Kupalarda düştü. E, ben de tabii bin tane yıldız puan topladım ve burada e, şeyler vardı. E, yıldız puanıyla e, mega kutu ve büyük kutular vardı. Ben de onları açtım. E, bir tane Colt'un gümüş mermisi çıktı arkadaşlar. Başka da hiçbir şey çıkmadı zaten. Hani bu hesap zaten şanslı değil. Yani o kadar söyleyeyim. Burada o kadar karakter varken gelip şuradan Frank'in çıkması mesela veya ne bileyim Max'in çıkması ayrı alamet bir şey değil. Tara da çıkabilirdi yani. Zaten beni tanıyan tanır. Yani Tara'yı tüm karakterlerden çok seviyorum. Gelip burada Crow yerine niye Tara çıkmadı mesela yani. Hesap o kadar şanssız diyelim ve arkadaşlar ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.